Kardeşim, kardeşim.
Kardeşim.
Ki, ki.
Çok
Çok fakiriz.
Kardeşim.
Tamam acı.
Pizza yiyeyim. Ama çok sert. İstersen sen yeme, ben yiyeyim.
Ben yiyemem. Bana ne?
Muz yiyelim. Taş gibi.
Çok kötü ama taş gibi.
Çikolatalarımız var. Onu iyi ki dolaba koymuşuz. Yiyeceğim mi?
Yok. Evet, ve bunların ikisi on sekiz yaşına girecekti. Evet. Evet. Of ya, artık büyüdük.
Aa, telefon mu çalıyor kanka?
Evet, telefonum çalıyor, alayım şuradan çık. Ne oldu? Biz.
Ee, evet. Biz sizi antrenmana bekliyoruz.
Ne çalıyor?
Ee, çok küçüktünüz siz. Biz sizi kameradan yakaladık, izledik. Çok güzel oynuyordunuz. Futbolcu olabilirsiniz. Antrenmana gelmek istiyor musunuz?
Tamam, hemen gelmek istiyor. Kargo falan geliyor. Kargo gelecekmiş.
Tamam.
Ha, kargolar geldi.
Ee, geldi geldi. Hadi ben giyiniyorum.
Hop şöyle.
Sonra bulalım hızlıca. Ee, nerede nerede? Oo, çok heyecanlıyım ben bugün.
Oh.
Antrenmana gidiyoruz. Abi çok güzel.
Sonra kupa maçına çıkacağım. Son kupa maçına bizi alacaklar.
Arjantin üstü Messi şey vermişler. Gördün mü?
Hadi evet, hadi gel. Giy kardeşim.
Giyiyorum, gözlerin çok iyi aç. Gidin ben.
Hadi hazırız.
Ay gel abi. Gel yürüyelim.
Gidebiliriz.
Evet. Orada top varmış. Ya, paslaşıp e, paslaşacakmış öyle diyorlar.
Hayır, direkt maça başlayacağız. Öyle dediler ya bana. Sen ne kafanda öyle?
He, maça mı başlayacağız şimdi? Kupa mı maçı?
Evet. Kupa maçına çağırdılar bizi.
Görmüşler evet, kameradan nereden gördüler lan?
Portekiz Arjantin maçı.
Oo, biz Arjantin, sen adın ne?
Benim adım Messi, Messi.
Benim de.
Hadi koş koş.
Ama
Gel şuradan gidelim.
aa,
Okulun arkasında halı saha varmış. Orada olacak maç.
orada mı stadyum?
Evet, stadyum.
Ee, şey Arjantin mi stadyum, Portekiz mi? Portekiz.
Ha, Portekiz'in stadyumu.
Portekiz mi? Portekiz. Oo, Ronaldo var mı?
Ronaldo var var.
Oo, çok güçlüler o zaman ya.
Fernando Fernandes var. Fernando Fernandes. Fernando Fernandes.
Bize Messi var. Bir, bir tane daha Messi var.
Biz ikimiz Messi'yiz. Biz
E, Alvarez var.
Üç Messi var.
Emiliano Martinez var. Çok iyi kaleci.
Tamam.
Penaltı kurtarıyor ya Ronaldo'nunkini. İnşallah kurtarır. Burada.
Aa dur. Bir şey, kulakların kulaklık verdiler ya bana, bir şey çalıyor. Dıt tıt tırın. Ne oldu? E, aslında Fransa maçıymış. Burası Fransa stadyumu. Tamam çık.
Oo, Fransa mı stadyumu?
Evet.
Mbappe var adamlarda.
Dur gel. Şimdi teknik direktörün yanına gidelim.
Kalecimiz.
Efendim teknik direktör. Evet. Hemen maça başlayalım mı? Tamam.
E, kaleci kim olduğunu gördüm.
Fransa Arjantin maçı başlıyor.
Kalecileri Loris. Şimdi paslaşalım, tamam mı?
Hemen pasa dön.
Sen mi bahsediyorsun?
Şimdi Arjantin.
Messi.
Top başında Messi. Messi güzel şut. Şimdi kaleciyle karşı karşıya kaldı.
Öbür Messi de geldi. Yanına. Vurmayı deniyor. Out'a çıkmadı topayla. Çok güzel çalım atıyor Messi. Pas verebilir mi? Gole gidiyor. Gol gelebilir mi? Çok güzel çalımlarla oynuyorsun.
Şu an saldı.
Fransa atak yapıyor. Her an gol gelebilir. Messi'ler koştu. Şimdi Messi. Messi. Pas deneyebilir. Messi, Messi geldi öbür yanına. Messi'ye bırakabilir. Hata var Fransa. Şimdi to kap, topu kaptı. Fransa vurmayı deniyor. Messi'ler hata yapabilir. Gol gelebilir. Out out out.
Emiliano Martinez.
Girilmiyor. Emiliano Martinez izin vermedi. Burada Messi bekliyor topu.
Messi. Icardi.
Icardi girdi oyuna. Yedekti o.
Messi doksanlarda.
Messi vuramadı. Hata var. Mbappe vurdu. Ve gol. bir sıfır Fransa.
Fransa.
Topu çıkar. Başka top koyacağız. Santra kullanacağız. Gel.
Evet, santra kullanacağız.
Ver.
Şş, ilerliyor. Messi topla ilerledi.
bir sıfır Fransa önde.
Fransa aldı topu. Fransa kaptırdı.
Şimdi Arjantin'den atak gelebilir.
Out. Fransa.
Buradayım.
Mbappe. Mbappe çalım. Mbappe. Mbappe Messi kaptı. Messi. Messi topu süratli süremiyor.
Burada öbür Messi de var.
Um,
Messi. Orta içinde böyle öbür Messi Messi. Şimdi Messi. Koşuyor topa. Mbappe ve Nuno Mendes geldi yanına oraya. Messi bıraktı Messi'ye. Mükemmel paslaşmalar. Burada Messi bekliyor topu. Messi'ye gelirse gol gelebilir mi?
Hop Fransa.
Messi gerisi bu arada offside olmaz. Ben alayım bana. Ay Messi dedi. Messi. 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 Vuramıyor topa. Öbür Messi de vuramadı. Vurmaya çalışıyorlar topa, vuramıyorlar. Tekrar denedi. Sim kaleciyle karşı karşıya kaldı. Nuno Mendes. Messi vuramıyor.
Hop hop çalımlar. Üst üste topu gerisine doğru çekti.
Messi.
Fransa. Ve devre.
Devre dedi. Arjantin başlayacak.
Hayır, Fransa.
Yani Fransa başlayacak.
Kalelerde Fransa. Fransa kendi kalesine.
Başla pasa yaptı.
Messi, Messi. Messi.
Pas istedi Messi. Pas. Pas dedi. Top gitmiyor.
Çık dedi.
Çık dedi. Pas ver dedi. Oradan atamazsın zor dedi. Kupa maçı Fransa'nın da olabilir.
Hop dedi.
Arjantin'in de olabilir. Her an bir şey olabilir. Bu arada orta çıkmadı top. Ben orta açayım mı?
Aç.
Aç dedi. Şimdi korneri kullanacak. Korneri kullandı.
Geldi top. Messi vurdu, gol.
Gol! Gol geldi. Kornerden açıyor ortayı, vuruyor golü. Yola çıktılar, oradan atladılar. Neler yapıyorlar?
Penaltılar. Onlar
Ben mi? Kim vuracak?
yedek. İlk önce Arjantin. Sen kaleye geç.
Kaleye geçti şimdi. Loris. Dur dur dur. Tam vur. Messi.
Bir dakika olmadı.
Gitmedi. Tövbe tövbe ya.
Messi.
Oğlum vurulmuyor.
Bu.
Maç olsun.
Evet. Messi. Vuramıyor. Başka yere. Derken şuraya da çıkarttılar. Vurdu. Gol mü? Gol. Gol. Gol gol gol. Messi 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 Messi.
Şimdi Fransa'da sıra. Topu koy.
Fransa.
Değil mi? Yok, gitmemiş. Gitmiyor lan top. Evet şimdi topa vuracak
Fransa. Gol kaçarsa bitebilir.
Fransa.
Değil mi?
Evet.
Gol kaçarsa bitecek.
Mbappe.
Vurdu. Olmadı kalecinin üstüne. Ve maç bitiyor.
Ve, ve kupanın sahibi
Arjantin oluyor. Herkes
ve sahibin üstüne koşuyor herkes. Sahibin üstüne.
kupayı Saim kaldıracak.
Yani Messi. Gerçek adıyla Messi.
Maçın adamı Messi. İkinci maçın, maçın adamı ikinci Messi. Ve
Kupanın sahibi. Dün. Artık çok zengin oluyor bunların ikisi. Fakirlikten zenginliğe doğru geliyorlar. Hu hu.
ve kupa kaldırıyorlar.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun.
Altın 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 kupa.
Görüşü. Evet, görüşürüz abi.